Herkese merhaba. Bugün sizlerle farklı bir şey yapmak istedim aslında. DM'den gelen soruları cevaplamak istedim. Bir 5-10 dakikalık bir video olacak bu. Sorular önümde. En beğendiklerimi seçtim burada. Başlayayım ben okumaya. Samimi bir video olsun istiyorum. <laughs> Kendimle alakalı ilk defa hani böyle bir video çekiyorum aslında. Neden psikolog oldunuz? <laughs> Klasik bir soru, evet. Neden psikolog oldum? Çünkü her zaman ben insanlarla konuşmayı çok <laughs> seviyordum. Biraz hani klasik bir cevap oldu belki ama gerçekten benim her zaman insan ilişkilerim iyiydi. İnsanlar benimle dertleşirdi, verdiğim akıllarımı beğenirlerdi bilmiyorum ama hep rahatladıklarını söylerlerdi benimle konuştuklarında. Fikirlerime her zaman kıymet verirlerdi, uygularlardı. Bu şekilde ben de insanların ne kadar dinlemeye istekli olduğumu fark ettim. Daha sonra psikolojik hastalıklar da bana hep ilginç geliyordu. O şekilde tercihimi psikoloji yönünde yaptım aslında. Bir de kafamda hukuk vardı tabii. İki tercih yapmıştım ben üniversitede. Ama psikoloji geldi. O şekilde psikolog oldum. Daha sonrasında da zaten hani mesleğin içine girdikten sonra daha farklı ya aslında ne bileyim <laughs> hani biraz